Belediye Cenaze İşleri Müdürü'nü buldum. Türkiye Büyük Millet Meclisi kanalıyla bağlandık. Sayın Müdürle konuştum. Dedim ki ya niye bu cenazeyi götürmüyorsunuz? Nedir sorun? Bir e, anlatın dinleyelim. Biz dedim iki bebek ve bir yetişkinden bahsediyoruz. Bebek sekiz aylık bebek, iki buçuk yaşında bebek. Bu cenazeleri siz terörist diye Bursa'dan Amasya'ya götürmek istemiyor musunuz? Bunu açıkça söyleyin. Karşımda kıvranmaya başladı açıkçası. Vallahi dedi işin doğrusu ben de bu işin doğru olmadığını biliyorum, anlıyorum ama ne dersin? Başkanlık makamının emri böyle. Ben de devlet memuruyum, emir kuluyum. Bebekler adli tıpta, anne gözaltında, yani anne bebekleriyle Amasya'ya gidemiyor, anne gözaltında ağlıyor, bebekler bir tarafta belediye ambulansı tarafından götürülmüyor, babanın yakınları perişan.
Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun anlattığı olay iki bin on sekiz yılında Ege Denizi'nde hayatını kaybeden Gökhan Yeni ve biri sekiz aylık, diğeri iki buçuk yaşında iki küçük evladının hikayesi. Başkan Alinur Aktaş'ın talimatıyla Bursa Büyükşehir Belediyesi bebeklere teröristlere araç yok diyerek nakil için cenaze aracı vermemiş, konu insan hakları raporlarına konu edilmişti. Aynı başkanın yıllar sonra başka skandalları devlet kayıtlarına geçti. Bedava dağıttığı araçlarla birileri ülke ülke gezdi.
Allah'ın sopası yok derler ya, Sayıştay'ın bulgusu da tam bu noktada olmuş. Aynen şunu söylüyor. Bazı derneklere ve kişilere belediyenin otomobilleri verilmiş diyor, bedelsiz, bila bedel verilmiş diyor. Ve bunlarla geziler düzenlenmiş. Bakın Bulgaristan'a gitmişler, Makedonya'ya gitmişler, Yunanistan'a gitmişler, Romanya'ya gitmişler. Gezi programları olmuş. Yani hangi kişiler bunlar? Mesela yani yakın bir akrabasına verdi, al sana makam aracı olsun mu dedi. Kişi diyor çünkü, yani kurum da demiyor, kişilere vermiş. Ve kesinlikle Sayıştay raporun altında şunu da çiziyor. Bunlar diyor toplumun ihtiyaçları için değildi. Bunlar özel menfaatler için yapıldı diyor.
Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin iki bin yirmi iki yılı Sayıştay denetimleri açıklandı. Sayıştay'a göre bebeklere cenaze aracı tahsis etmemek için özel talimat çıkaran Alinur Aktaş'ın tercihlerine göre kamu kaynakları peşkeş çekildi. Tabiri caizse yolsuzluk A K P'li belediyenin paçalarından akıyor.
Çok klasik bir hülleyi uygulamışlar. Bursa hem turistik hem de tarihi bir yerdir ve emsal değerleri bu tip yerlerin çok yüksektir. Çok para eder. Dolayısıyla oradaki bir kafeterya, bir sosyal tesis, bir çay bahçesi, bir işletme, bunlar çok büyük paralar ifade eder. Bu yirmi altı taşınmaz, yirmi altı taşınmaza gitmişler. Kendi belediye şirketlerine bedelsiz, bilabedel devretmişler. Belediye şirketlerinde de ihale kanunu uygulanmıyor ya, o esneklik alanı var. Belediye şirketleri üzerinden de pazarlık yöntemiyle adrese teslim yandaşlara bunları kiraya vermişler. yirmi altı tane. Bunun yirmi iki tanesini pazarlık usulüyle yine adrese teslimdir. Bakın dört tanesini de Hiçbir ihale usulü uygulamaksızın vermişler ya. Hiçbir ihale usulü yok. Yani sen gel sana veriyorum demiş ya.
Direkt vermiş yani.
Böyle bir şey ben görmedim. Meslek hayatımda gerçekten böyle bir şey görmedim.
Avrupa'nın kumar cennetlerine giden ne idüğü belirsiz kişilere devletin aracını tahsis eden yönetimin taşınmazlarda da benzer tavrı gösterdiği iki bin yirmi iki raporlarında açıkça yazıyor. Yüzün üzerinde çok değerli taşınmaz mülkün el değiştirmesi sürecinin kanuna göre hemen iptal edilmesi gerekiyor.
yüz otuz dokuz taşınmaz. Yine bir hülle yapıyorlar. Normalde bunların nasıl kiraya verileceği devlet ihale kanununda yazar. Bunlar hülle yapıyorlar. Kanunun yerine geçerek belediye meclisi karar alıyor ve bunları yine pazarlık usulüyle yandaşlara veriyor. Ya bunun ihalesinin yapılması lazım. Pazarlık usulü demek yandaş adrese teslim ihale demektir. İhale değildir aslında yani.
Evet.
yüz otuz dokuz taşınmazı yandaşa veriyorlar. Belediye meclisi ben kanuna bakmıyorum diyor. Karar aldım diyor. Bu karara uygun olarak ben bunları pazarlık usulüyle verdim diyor. Ve Sayıştay diyor ki bakın çok önemli. Bu yüz otuz dokuz ihale kanunsuzdur. Hepsinin iptal edilmesi gerekir diyor.
Bu peşkeşlerden sadece Güzelyalı Yat Limanı'nın devri muhalif Mudanya Belediyesi'nin durumu fark etmesiyle mahkeme tarafından durduruldu. Ancak talanın haddi hesabı yok.
Yaklaşık on dokuz milyon Türk lirası satın alma yapıyorlar ve bunu da pazarlık usulüyle yapıyorlar. Yine kime vereceklerini kendileri karar vermiş. Bunu yapabilirsiniz ama işte salgın olacak, deprem olacak, can ve mal kaybı, böyle riskler olacak. İhaleye çıkmadan on dokuz milyonu yine yandaşa muhtemelen teslim ettiler. Mesela başka bir şey söyleyeyim. A K P'nin en meşhur olduğu alanlardan bir tanesi ballı maaşlar. Değil mi? Bir maaş yetmiyor bir bürokrata. İkinci maaş, üçüncü maaş. Belediyenin yedi tane şirketi var. yedi belediye şirketi var. on sekiz tane de belediye meclis üyesi var. Bu belediye meclis üyelerini gitmişler bu şirketlerin bir de yönetim kurulu üyesi yapmışlar. İkinci maaşlarını da buradan alıyorlar. Bir de şöyle bir şey var. Denetimlerini kim yapıyor bu şirketlerin biliyor musunuz? Bu belediye meclisi üyeleri yapıyor. Yani bu dünyada olmayacak bir şeydir. Denetliyor ama kendini denetliyor bu insanlar. Sırf bir maaş almak için bu usulsüzlüğü yapmışlar. Yani profesyonel yönetici mi bulamadınız? O şirketleri yönetecek insan mı yoktu?
Evet.
Ne vasfı vardı belediye meclisi üyelerinin de gittiler orada bir daha yöneticilik yaptılar.
iki bin yirmi dört seçimlerinde yine aday olan Alinur Aktaş profili düşük bir kişi olarak biliniyor. Bilenlere göre geçmişten gelen bazı ilişkilerinin bunda etkisinin olduğu düşünülüyor.
Burası çok önemli gerçekten. Alinur Aktaş, İnegöl mobilyacı patronların olduğu şehirdir. Orada beyaz yakalılar değil, mobilya şehridir. Bir sürü mobilya firması da vardır. Alinur Aktaş bu mobilya firmalarında çek senet takibi yapan muhasebeci bir şahıs. İnegöl'deki mobilya patronları ya bizim çek senet takibimizi yapardı bu adam diyorlar. Şimdi bu adam siyasetin içine giriyor ve Recep Tayyip Erdoğan'ın tam istediği bir profil. Kupon arazi yüzde yirmi anlamında söylüyorum. Tam buna uygun bir profil ve ilerliyor.
Bu ilerlemesinde hep içinde bir ukde var. Yani geçmişten gelen bir ukde var. Sıra dışı bir güç elde ediyor. Bursa Büyükşehir Belediyesi oluyor. Benim bebeklere dahi düşmanlık etmem lazım ki bana işte o dört harfli kelimeyle seslenmesinler. Ben de elimdeki iktidarı, gücü kaybetmeyeyim. Çünkü patronları, arkamdan konuşan adamları dize getirdim. Onun profili budur. Dolayısıyla çok çirkinleşmesi gerekiyordu. Bunu ispat etmesi gerekiyordu. Yapabileceği en çirkin şeyi yaptı. Bebeklere terörist dedi. Bebekler yani bu insanlara cenaze aracı vermeyerek bunu yapmış oldu. Bunun özü, hikayesi budur yani. Sayıştay da bunu tespit etmiş.
Evet.
Dedim ya, Allah'ın sopası yok yani.